Gözler Boğaziçi'ndeki eylemde, bu eylemin nasıl okulduğunda, bu eyleme ilişkin neler, kimin neler söylediğinde, kimin sessiz kaldığında. Ama bir yandan da siyasette başka gündemler de var elbette. İşte şu yeni anayasa meselesi nereden çıktı, niye çıktı? Tam da Millet İttifakı böyle parlamenter sistem için görüş teatisi yaparken, çalışma yaparken. Hepsini soralım. Doktor Burak Bilgehan Özpek bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Burak Hocam merhabalar.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz, sağ olunuz katıldığınız için. Şimdi öncelikle Boğaziçi ile başlayalım mı? Gözümüz kulağımız gerçekten o noktada ama bir yandan bakıyoruz öğrencilere yönelik yapılan terör suçlaması ve bu bitmiyor. Daha da tonu artırılarak devam ediyor. Neden diye sorayım. Gerçekten bu suçlamaların sebebi nedir? Bu anlamda siyasi olarak anlamı nedir diye soralım. Böyle başlayalım. Boğaziçi'nde yaşananların kişiler için, yani özellikle belki Cumhur İttifakı için buyursunlar.
E, bu suçlamaların sebebi tabii ki yapılan atamanın partizanlığını gizleme gayreti.
Hı hı.
E, bu yapılan atama e, rektör olarak atanan kişinin akademik e, yeteneklerinden kaynaklanmadı. E, başka hangi adayların olduğunu bilmiyoruz. Bu adaylar arasında niçin Melih Bulu'nun seçildiği bize açıklanmadı. Yani biz aslında verilen bir kararın e, niçin verildiği konusunda kamuoyu olarak aydınlatılmadık. Boğaziçi Üniversitesi'ne e, öğretim üyesi olarak kabul edilmeyen bir kişi üniversiteye rektör olarak atandı. Dolayısıyla bu Boğaziçi Üniversitesi'nin kendi idari özerkliğine, akademik özerkliğine yapılan bir müdahale. Bunu yasal olarak yapmaya hakkı olduğunu savunuyor hükümet. Yasalar evet bu hakkı Sayın Cumhurbaşkanı'na vermiş olabilir. Fakat Cumhurbaşkanı'nın e, bu hakkı e, eline alırken ortaya koyduğu çerçeve akademik başarıyı arttırma e, amacıdır. Yani Cumhurbaşkanı'na bu hak verilir. Birçok bürokrata yasal olarak birçok hak verilir. Fakat bu hak verilirken e, bir de bir amaç ortaya konur. Şimdi dolayısıyla siyasetçilerin aldıkları kararları bizlere açıklama mecburiyeti vardır.
Evet.
Yani mesela RTÜK e, bir yayını e, cezalandırdığı zaman ya da bir televizyonun yayınına son verdiği zaman bu RTÜK'ün yasal hakkı içerisine girebilir. Fakat niçin bunu yaptığını, başka kanallarda aynı eylemler gerçekleştiği zaman onlara niçin ceza vermediğini en azından gerekçeli olarak açıklaması gerekir. Yani bürokrasi kavramı, modern devlet kavramı sadece karar alma, karar verme üzerine değil, aynı zamanda bu kararların akıl yoluyla meşrulaştırılmasını da beraberinde getirir. Biz böyle bir süreç yaşamadık. Böyle bir süreç yaşamadığımız için ısrarla Melih Bulu'nun, yani bu yeni atanan rektörün ve rektör atama kararının bir devlet politikası olduğunu, partizanlıktan neşet etmediğini, tam tersine buna itiraz edenlerin partizan bir noktada ve marjinal bir noktada konumlandığını devlet ısrarla topluma dayatıyor. Fakat böyle bir şey yok açıkça söylemek gerekirse. Ee, Şu anda zaten muhalif olan herkesin bir milli güvenlik tehdidi olarak tanımlandığını düşünürseniz bu suçlamaların çok da ciddiye alınacak tarafı yok açıkçası. Ancak
Zaten şurası da ilginç değil mi hocam? Kusura bakmayın sözünüzü kestim ama şimdi öğrencilerin otuzu dün tutuklama talebiyle gece hakimliğe sevk ediliyorlar. <laughs> Hepsi serbest bırakılıyor. Şimdi dolayısıyla terörist de neden serbest kalıyor? Değilse neden terörist deniliyor diye garip bir paradoks.
kolluk, kolluk kuvvetleri, kolluk kuvvetleri veya siyasetçiler insanları terörist olarak yaftalayamazlar.
Değil mi?
Bu anayasal bir suçtur.
Evet.
Terörizm suçu mahkeme tarafından tescil edilinceye kadar hiç kimseye isnat edilemez. Çünkü insanın çalıştığı kurumu, sosyal ilişkilerini, kariyerini, reputasyonunu, birçok şeyi mahveden bir ithamda bulunuyorsunuz.
Doğru.
Ve elinizdeki devlet gücüyle bunu yapın. Bunu yapmayın, yapmamalıyız. Yani bu insanlar hayatlarının baharında yirmi yirmi bir yaşında çocuklar. Daha çıkacaklar, iş arayacaklar, belki K P S S sınavına girecekler. Türkiye'nin en yetenekli çocuklarını siz şimdiden terörist diye yaftalarsanız kendi ayağınıza sıkmış olursunuz. Yani bu insanların kariyerini, sosyal ilişkilerini lekelemeye, bu insanları gölgelemeye hiç kimsenin hakkı yok. Hiçbir siyasi getiri, hiçbir siyasi başarı, umduğunuz hiçbir siyasi ganimet bu çocukların hayatına böyle bir leke bırakmaktan daha büyük değildir.
Şöyle de değil midir aynı zamanda hocam? Yani provokasyon olsa dahi bu eylemi gerçekleştiren öğrencilerle ilgili böyle bir ifade her halükarda kullanılamaz. Yine bugün özellikle işte liderlerin de değindiği bir şeydi. Biz de hani bunu hep soruyoruz, üzerine de gidiyoruz. Yani her toplumsal olayda provoka etmek isteyenler de olabilir ve çıkabilir. Bu da yani bu işin tırnak içinde bir noktada belki doğasında oluyor. Doğru değildir belki ama doğasında olabilen bir şey bazen. E, dolayısıyla söz konusu emniyet kuvvetlerinin, o güçlerin aynı zamanda eylemcileri de korumak gibi bir güvenliğini sağlamak gibi bir görevi de yok mudur zaten?
Vardır. İki nokta var burada. Birincisi, demokrasiler sorunları e, usulünce çözebildiğiniz rejimlerdir.
Hı hı.
E, demokrasiler sorunları uzlaşarak, konuşarak çözebileceğiniz rejimlerdir. Yani sorunları siz son noktasına getirip orada tartışmazsınız.
Evet.
Patlama noktasına getirip orada tartışmazsınız. Yani demokrasiler açıkçası hadiselerin büyük bir kamplaşmaya, büyük bir kutuplaşmaya, büyük bir karşılaşmaya dönüşmeden çözülebilmesi için varlar. Yani bu krizler bu şekilde çözülsün diye varlar. Biz bu krizler, bu tip sorunlar olabildiğince tırmansın, olabildiğince toplumun gündemine gelsin, olabildiğince göz önüne gelsin diye çabalayan bir hükmetme kültürüyle karşı karşıyayız. Öncelikli olarak bunu söylemek isterim.
Neden buna ihtiyaç duyuyor şu anda peki, özellikle iktidar için? Çünkü bakıyoruz, öğrenci misiniz, terörist misiniz? Hocam bunu Erdoğan söylüyor. Mesela Bahçeli'ye bakıyoruz, diyor ki Teröristler öğrenci kisvesine bürünürse ne huzur ne, ne sükunet kalır. Türkiye'nin sinir uçlarıyla oynanıyor, sabır ve tahammül kapasitesi test ediliyor. Boğaziçi'ndeki olaylara destek vermek teröre destek vermektir. Bu kadar e, ağır da diyebileceğimiz ithamlar. Şimdi baktığımızda bunun bir nedeni mi var? Yani hep bir gezi göndermesi de yapılıyor. Bir gezi paranoyası mıdır bu? Yoksa bir şekilde gezi türevi bir şey çık- çıksa daha mı iyi e, olarak okuyor kendileri için acaba Cumhur İttifakı? Yani burada tansiyonu düşürmek, buzu kırmak yerine neden daha da yükseltiliyor?
Ya şu anda Türkiye muhalefetinin en son ihtiyacı olan şey kitlesel bir muhalefet ile hükümete karşı bir hareket başlatmak.
Hı hı.
Son İstanbul seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı yüzde elli beş oy almış. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Adana, Mersin belediyelerini almış.
Evet.
Son araştırmalara göre Millet Cumhur İttifakı'nın oyu yüzde kırk beşin altına düşmüş. Yani niçin bu kadar elverişli bir durumdayken insanlar Gezi gibi bir hareketi başlatmak için hevesli olsunlar ki? Yani muhalefet niçin buna hevesli olsun? Üstelik Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılan akademik liyakati şüpheli birisine yapılan itiraz niçin hükümete yönelik bir hamle olsun? Yani küçücük bir üniversitede, bir butik üniversitede, yani nüfusu da çok olmayan bir üniversitede, fakat Türkiye için kıymeti çok büyük olan, ülkenin göz bebeği bir kurumda yapılan bir mücadele var.
Hı hı.
Ve insanlar bu mücadeleyi kendi kişisel menfaatleri için değil, kurumlarının kültürü devam etsin diye yapıyorlar.
Evet.
Bu mücadelenin büyük bir hükümeti devirme hikayesine dönüşmesi çok saçma değil mi?
<laughs> Yani biraz trajikomik bir şey gibi geliyor ama hocam o yaşananlar da ortada. Dolayısıyla şöyle bir şey mi? Yani buna gündem değiştirme çabası deyince de sanki öğrenciler yalnız bırakılıyormuş gibi bir başka belki endişeye de neden olabilecek bir şey de var ortada. Hani gündem değiştirmek istiyorlar vesaire diyelim ama oradaki öğrencilerin eyleminin de haklılığına sanki gölge mi düşürüyoruz böyle deyince? Dolayısıyla o dengeyi nasıl tutmak lazım? Bir de onu size de sormak isterim. Çünkü ben istifa etmeyi düşünmüyorum, etmeyeceğim, asla etmiyorum, hayalimdi diyor da Sayın Rektör. E, edebilir mi ki istifa? Böyle bir irade gösterebilir mi ki zaten?
Çok zor. Yani çünkü mesele artık Boğaziçi Rektörü meselesinden çıkıp bir hükümet meselesi haline geldi.
Hı hı, evet.
Dolayısıyla orada bir, bir hani pes etmişlik ya da kaybetmişlik durumu ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla Melih Bulu bugün istifa etmeyi çok istese de çok istifa edemez. Çünkü hikaye oraya evrildi ve hikayeyi o tarafa eviren de öğrenciler değil. Yani öğrencilerin başından beri çok sağduyulu davrandıklarını görüyoruz. Yani protestolara destek için giden siyasetçileri bile arka sıralara ittiklerini, buranın bir yani siyasi bir e, kutuplaşmanın alanı olmaması gerektiğini, siyaset üstü kavramlarla muhalefetin örgütlenmesi gerektiğini bizzat öğrenciler söylediler.
Doğru.
Yani anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet, evet, doğru.
Ama bu hikayeyi bu noktaya çeviren ne muhalifler oldu ne öğrenciler oldu. Hükümetin kendisi ısrarla böyle bir hikayenin olduğunu, kutsal değerlere hakaret edildiğini, rektörlük binasının basıldığını, bu tip şeyleri ifade ediyor. Ya, e, şöyle söyleyeyim, hayatta herkesi bizi mutlu edecek şekilde tanımlarsak ve bu şekilde davranırsak bu e, siyaset biliminin konusu olmuyor.
Anladım. Evet. Şöyle bir şey de var galiba hocam. Yani başlarda hatırlarsınız ben rock müzik dinliyorum, Guns N' Roses dinliyorum, Metallica dinliyorum, işte öğrencilerle konuşuyorum, onlarla diyalog kuruyorum. Böyle bir görüntü, böyle bir imaj çizerken artık daha farklı bir noktaya da geldi iş. Yani oradaki e, Melih Bulu'daki değişim de belki dikkat çekici bir noktada. Yani bu, yanlarına gidemem, bana dokunmak devlete dokunmaktır gibi ifadeleri. Bunu biz gerçi yani iktidar partisinde de duyuyorduk böyle şeyleri. Bizim kaderimizle Türkiye'nin kaderi bir olmuştur gibi benzer bir bakış açısının.
İşte yani evet, fi-, fiili olarak böyle bir imaj yaratmaya çalışıyorlar.
Buyurun.
Yani bu partizanlık devlet kavramının arkasına gizlenmeye çok çalışıyor.
Evet.
Devlet bir siyasi partiden daha büyük bir şeydir. Yani şu anda fiili olarak parti devletin her kurumunu ele geçirmiş olsa dahi soyut olarak bir devlet kavramı vardır ve devlet partiden daha büyük bir şeydir. Yani e, tabii,
Şu durumda bile değil mi? Bu dediğiniz önemli. Şu durumda bile yani parti e, her noktaya sirayet etmiş olsa dahi.
tabii, tabii. Yani bu atamanın partizan olduğunu söyleyebilmeniz için zihninizde soyut, normatif bir devlet tanımının olması gerekir. O yüzden siz e, aşırı şiddet uygulayan ya da orantısız şiddet uygulayan polisin devlet memuru gibi değil de bir e, partizanca tavır içerisinde olduğunu ancak bu sayede söyleyebilirsiniz. Çünkü devlet dediğiniz şey kanunlar manzumesidir, kanunlar bütünüdür. İnsanların, devlet memurlarının hareketlerinin alanını bu kanunlar çizer. Devlet memurunun kişisel olarak hangi etnik kökenden, hangi ideolojiden, hangi cinsel yönelimden olduğu hiç önemli değildir.
Değil.
Hiç önemli değildir. O makinevari bir şekilde devlet e, çarkının dişlilerinden bir tanesidir. Bu şekilde davranmak zorundadır. Eğer bunu kaybettiği an olursa devlet memuru vasfını yitirdiği an olur. O yüzden o soyut devlet kavramını aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor.
Nasıl çözülecek gibi duruyor hocam? Oradan <laughs> baktığınızda gerçekten biraz da hani belirsiz mi bir durum? Yani daha da yükselen, yükseltilen de bir tansiyon var. İşte e, Melih Bulu'ya söylenen söz hükümete söylenmiş gibi bir algı da var. E, bir yandan muhalefet daha bu konuda sakin de bir tutum sergilemeye çalışıyor anladığımız kadarıyla ama nasıl çözülür gibi duruyor?
Ee, yani işte muhalefetin tavrı, yani bence eleştirilmesi tar- gereken taraflar var. Eleştirilerde haksız olunan taraflar var. Eleştirilmesi gereken taraflar son bir aydır bu konuda hazırlıksız olması ve geçtiğimiz hafta e, bir siyasi parti genel sekreterinin hükümetin e, argümanlarıyla e, konuşması.
Hı hı.
Bunlar eleştirilmesi gereken tavırlar. Ancak öte taraftan eleştirilmemesi gereken tavırlar da var. Şimdi böyle tutuklamaların olduğu zamanlarda insanlar duygusallaşıyorlar, sinirleniyorlar. Çok haklılar. Ben de sinirleniyorum.
Evet, evet, evet.
Ve bir şekilde siyasetçilerin bir şey yapmasını bekliyorlar ama siyasetçiler o şekilde davranamazlar. Bunu anlamaları gerekiyor. Üstelik siyasetçilerin bu meseleyi duygusal bir şekilde benimsemeleri, e, bir şekilde e, meselenin de e, nasıl söylesem e, kısır bir e, siyasi çekişmeye dönüşmesini de beraberinde getirebilir. O yüzden bugün muhalefet partilerine sosyal medyada gördüğümüz eleştiriler, hakaretler, e, yani insanların sinirini anlıyorum. Ancak muhalefet parti liderlerinin geri planda kalması, sivil toplumun ve Boğaziçi öğrencilerinin önde olması, onların meselesinin olması aslında e, protestoların selameti için de çok hayırlı bir şey olabilir.
Hı hı.
Onu da e, gözden kaçırmamaları gerekiyor.
Çünkü Melih Bulu'ya zaten temelde tepkinin nedeni siyasi bir atama olması değil mi? Şimdi siyasi bir atamaya tepki gösterirken siyaset kisvesi altında ya da siyaset içerisinde bunu yaparsanız ya da bir lider öncülüğünde, siyasi liderler öncülüğünde yaparsanız çok da bir fark kalmıyor birbirinden.
Evet. Tabii. Kalmıyor.
Kızdığınız şeye dönüşüyorsunuz çünkü.
Kalmıyor. Fakat şunu da gözden kaçırmamak lazım.
Evet.
Sivil vatandaşların e, toplumda yeri olan, e, kanunlara saygılı, hepimiz gibi milyonlarca insan gibi vatandaşların da elinden geldiği kadar bu protestolara destek vermesi gerekiyor. Çünkü hükümetin temel söylemi protestocuların şeytanlaştırılması ve radikalleştirilmesi üzerine. Olabildiğince bu protestoları normalleştirmeliyiz. Protesto etmek normal bir şeydir. Bir üniversite öğrencisinin, bir akademisyenin rektöründen memnun olmaması normal bir şeydir. Dünyanın en normal şeyidir.
Doğru.
Bakkaldan ekmek almanız kadar normal bir şeydir.
Evet.
Bunu anormalleştiren şey bu çocukların tavrı değil, bence hükümetin tavrı. Ee, ve onlar ısrarla bazı grupların protestoları karakterize etmesi için çaba sarf edeceklerdir. Bunun önüne geçebilmek için herkesin, her normal vatandaşın, her yasalara saygılı, saygın vatandaşın bu, bu protestolara destek vermesi gerekiyor.
Peki, şimdi bu protestolardan bir de son dönemde konuşulan bir şey daha var. Daha doğrusu kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri, artık yeni bir anayasayı belki de konuşmanın zamanı geldi diye. Nereden çıktı bu yeni anayasa meselesi hocam? Çünkü şimdi anayasa zaten dört sene önce değiştirildi. Şimdi dört yılda bir anayasa mı değiştireceğiz ya da yeni anayasa meselesi az evvel Meral Akşener'in sözüydü. Yani yeni anayasa diyorsak bu da başka bir cumhuriyet, ikinci bir cumhuriyet demektir. Bunda açıklık getirilmesi gerekir. Buradan kasıt nedir, tavır nedir, duruş nedir diye. Nereden çıktı hocam? Ne düşünüyorsunuz? Birkaç senaryo var mı? Konuşulan şeyler var ama akla yatan ya da evet budur diyebileceğimiz bir teşhisi var mı bunun?
Ben e, bu anayasa lafının kendisinin içeriğinden daha çok konuşulacağı kanaatindeyim.
<laughs> Güzel.
Yani anayasanın içeriği ortaya çıktığı anda e, Tayyip Bey'in e, arzu ettiği e, o birçok topu aynı havada tutma e, durumu ortadan kalkacak. Çünkü şu anda hem içeride bir baskı var, dış politikada bir baskıyla karşı karşıya. Cumhur İttifakı'nın üyeleri arasında e, gerilimli bir ilişki var. Öte taraftan AK Parti'nin içinde e, Cumhur İttifakı'nı sorgulayan bir ekip var. Ekonomik durum e, oldukça kötü. E, yani bu birçok top havada şu anda. Bunların hepsinin aynı anda havada kalması için anayasa kavramının içeriği asla konuşulmamalı. Ee, üstelik şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani e, yeni bir anayasadan ben ümit var, yani yeni bir anayasa olacaksa bu asla yürütme erkinin gücünün kısıtlanacağı ya da hükümetin e, soyut bir anayasanın kurallarına ram olacağı anlamına gelmeyecek.
Hı hı.
Bu böyle olmasına rağmen e, hani böyle olacak eğer yeni bir anayasa yazılırsa, ama bu Türkiye için bambaşka bir sonuca yol açar. Yani hem iktisadi olarak bambaşka bir sonuca yol açar, hem siyasal olarak bambaşka bir sonuca yol açar. E, maalesef hükümet bunu da istemiyor. Yani ekonominin daha da kötüleşmesini de istemiyor. O yüzden bunun lafta e, kalacağını, içerik açısından somutlaşmayacağını, birçok insanın e, bunu konuşacağını ve yavaş yavaş sönümleneceğini düşünüyorum. Yani benim için en kuvvetli ihtimal bu.
Hı hı.
Reformcu bir anayasa mı olacak, daha baskıcı bir anayasa mı olacak, yoksa bu sönümlenip gidecek mi? Ee, üç seçenek var, üçüncüsünü daha muhtemel görüyorum açıkçası.
Dersek. Bugün muhalefet partilerinin istişare e, bir araya gelmeleri, işte toplantıları vardı.
Bugün özel
Dört lider bir arada bir açıklama yaptılar. Bu önemli. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeli görüşmesi olacak. Bu görüşmeler son zamanlarda da arttı. Yeni anayasa konuşulur deniliyor ama bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bir de Anayasa Mahkemesi Başkanı ile görüşecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Neler olabilir acaba gündemde? Bu hareketlilik bize bir şey, bir mesaj veriyor mu? Bir alt metni var mı bütün bu yaşananların acaba? Nasıl okursunuz?
Ya hiç bilmiyorum açıkçası.
<laughs> Böyle sanki hocam seçim öncesi ya da bir seçime yaklaşılırken ki bir hareketlilik midir bu?
Yani o kadar kulis...
Ona benziyor mudur? Ne dersiniz?
Ee, ya, e, ya seçim için benim e, hani düşündüğüm parametreler başka açıkçası.
Evet. Hı hı.
Ee, yani mesela ben faiz indirimi gördüğüm anda seçim olabilir derim.
Güzel.
Ama şu anda anlaşılan o ki bir e, acı reçete programı uygulanıyor.
Hı hı.
Ve bu program devredeyken işte görüyorsunuz e, vatandaşlar çok ağır bedeller ödüyorlar.
Çok.
Bu haldeyken AK Parti'nin seçim kararı alacağını düşünmüyorum pek fazla. Yine benzer şekilde Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti arasında bir e, ayrışmanın ortaya çıkması durumunda seçim ihtimalinden bahsedebiliriz. Ama şu anda yani yakın gelecekte bir seçim e, olacağını düşündüren e, bir durum yok açıkçası. E, fakat partilerin e, bir şekilde e, çok görüşmesi de manidar dediğiniz gibi.
Hı hı.
Onun sebebi bence e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, düşen oy oranlarını gördükten sonra siyaset yapma girişimleri. Yani Oğuzhan Asiltürk'le yaptığı görüşme, Saadet Partisi'ni ittifaka davet etmesi, İYİ Parti'yi yine aynı şekilde e, C H P ve H D P'den ayrıştırması gibi konular aslında son derece önemli. E, yani şu anda bir düşüş var. Çok normal çünkü ekonomi çok kötü. E, Cumhur İttifakı'nın oyları düşmüş durumda ve bunu tekrar e, tamamlaması gerekiyor yüzde elliye. Tamamlayamazsa da bir e, seçim kanunu değişikliği ya da bazı anayasal değişikliklerle kendisinin yeniden seçilmesini sağlayacak bir sistem getirmeye çalışacak. Yani bizim daha önceki benzer örneklerden, benzer rejimlerin sergilediği örneklerden tahmin edebileceğimiz şeyler bunlar. Ee, eğer böyle bir durum olursa, yani seçim kanunun değişmesi veya anayasada bazı değişiklikler durumu olursa muhtemelen muhalefet partileri de ortak bir tavır e, benimsemek istiyorlar. Şöyle bir durum var, muhalefet partilerinin her biri aslında birer köprü ve e, siyaset için bu iyi bir şey.
Hı hı.
Yani mesela Saadet Partisi son dönemde AK Parti'den epey bilgi alabilen bir parti. Dolayısıyla onların görüşebilmesi, e, muhalefet partilerinin Saadet Partisi ile görüşebilmesi iyi bir şey. E, hükümetin niyetleri açısından bir okuma yapabilir, kendisini hazırlayabilir. E, o açıdan bu görüşmeleri hani e, belirsizlik ortamında, çünkü ortada büyük bir belirsizlik var şu anda.
Var, evet.
Çok fazla laf var. Mesela anayasa tamamıyla yepyeni bir kelime. Yani bir haftadır tartışıyoruz.
Doğru.
Hiç gündemimizde yoktu. E, partiler bence netleşmek için birbirleriyle istişare ediyorlar. Yani burada benim okumam o, o şekilde. İstişare toplantıları bunlar.
Peki, bakalım bu istişare toplantılarının ardından nasıl bir gündemle karşılaşacağız? Hocam çok teşekkürler rehberliğiniz için. Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Doktor Burak Bilgehan Özpek'le görüştük, konuştuk efendim. Bütün bu hem Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşananlar, bu işin nereye varabileceğine dair okumaları, yorumları ve neden böyle bir aslında tansiyonun yüksek olduğunu ve aynı zamanda siyasetteki diğer tartışma konularına dair de yorumlarını almış olduk. Hadi bir ara verelim, saat başında haber verelim, ekonomiyi de konuşalım.